Evet arkadaşlar, yepyeni bir video, hepiniz hoş geldiniz. Bu seferki videomda arkadaşım Kerem var. Hoş geldin Kerem.
Hoş bulduk. Ne yapacağız biz burada?
Burada terk edilmiş bir ev bulduk. Böyle bir şey bulduk. Yapmadık tabi. Herkes yapar diye siz yaptığınız diye yorum atıyor. Ve şuradaki madene gireceğiz.
Çok güzel madenmiş gerçekten. Alkışlıyorum.
Milletçe alkışlıyoruz. Küt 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 küt.
Salaksın. Yemek sıkıntısı ne olacak kardeşim? Aferin. Düşük bir. Oha, biz ne zaman torç yapmıştık? Aa, komur. Komur. Kanka komur.
Alalım şuradan komurlar. Komur. Komur isteriz biz. Komur.
Evet arkadaşlar.
İki saat.
Evet arkadaşlar. Şimdi madendeyiz. Biz diamond bulursak yok artık yani.
Timon timon.
Kas kanka, kas kanka, kas kanka, kas kanka, kas kanka, kas kanka, kas kanka. Allah belanı Bedrock'a geleceğiz.
Nereye geldi?
Allah.
Olsun. Burada ne var? Abi nerede?
Versene kanka.
Vermeyeceğim.
Kanka ver ya bir de. Arkadaşım bak. Bu işte Uber bu gör. Salak geldiği yeri bilir. Ne yaptın?
Aa!
Iron.
Iron, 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 iron.
Iron. Iron. İradı man. Iron, iron. Dayran, dayran.
Iron Man demişler. Hep iron buluyormuş.
Evet, iron, dayran, iron, dayran. Çok güzel bir tekerlek. <laughs> Gerçekten. Uber alkışlıyoruz. Şu suyu kapatsana.
Bırak ya. Ben senin
Kanka ironları al. Yok. Kanka ironları al. Salaksın oğlum ya, salak.
Sığınak buldum. Buraya meden.
Aa, slime, slime, slime.
Aleykümselam.
Slime çıkmadı bir şey ya.
Burada medeniyet kuracağım ben.
Kerem'le ben ya.
Medeniyet kuralım. Medeniyet dediğin tek dişi. Oh.
Yukarıdan düştü.
Oh. Ver kanka. Kanka hadi. Bu arada Oyun Portal diye bir tane şey var. Kanal var. Abone olmanızı tavsiye ederim. Bed Wars, Egg Wars. Yani halıcılık yapıyor. <laughs> Çok güzel oyun çekiyorlar adamlar gerçekten. Bir tane Tunç var. Troll. Sapık. Yani. Anladınız ne demek istediğim. Versene.
Evet arkadaşlar, burada bir <laughs> videonun sosu. Videonun sosu nereden çıktı? Oh salça. Oh.
Oğlum ne kadar iron varmış lan burada.
Oyuncu geliyorum lan. Yok olmadı. Ya Allah bismillah.
Allah. Kanka.
Lava atlayacağım.
Ay.
Lava atlayacağım. Lava atlayacağım. Yes. Ay ölüyorsun.
Salak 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 salak. Evet arkadaşlar kazıyoruz. Medeniyet buluyoruz. Kanka bak, lavın köşesini kaz. Ay, diamond çıkar. Yan tarafa gir şimdi buradan. Bir de önümüze lav soymuş. Medeniyet de değil. Salak lavın içine gidiyor. Kanka torch.
Torch. Abi biz niye altın elma yapmadık?
Boş ver, altın elma yapmayalım. Creative'den olduğunu anlamaz. Kır, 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 kır. Bir kalp.
Al.
Allah belanı. Evet arkadaşlar.
Tag life yedik.
Dilerseniz videomuzu burada sonlandıralım. Görüşmek üzere arkadaşlar.